Arkadaşlar herkese merhaba. Şu an benim ilk videom arkadaşlar. Lütfen beni beğenin. Ben çünkü daha dün akşam çektim videoyu. Bakın arkadaşlar, şimdi size şöyle tavuklarımızı göstereceğim. Şöyle arkadaşlar. Bakın. Şuradaki komşular bizim komşularımız. Bakın bu horozlar var, tavuklar var. Arkadaşlar biz çok hata etmişiz ya. Bir tane horozu tavuk zannetmişiz. Horoz almışız. Bakın şuradaki. Görüyor musunuz? Turuncu olan. O arkadaşlar işte. Bakın şurada da bizim civcivlerimiz var. Çok tatlı. Benim en sevdiğim bir tane civciv vardı arkadaşlar. Ama o öldü. Pembeydi arkadaşlar o. Şöyle. Arkadaşlar bakın. Şöyle. Böyle bir şeyler var. Bakın arkadaşlar, babam buraya çilek ekti. Çileğin biri de oldu. O şey olduğunda hala şey arkadaşlar. Şey yeşil arkadaşlar. Kırmızı olduğunda sizinle beraber yiyebiliriz. Gelin hatta arkadaşlar. Bakın buraya babam